Şimdi bir de Yeğin <clears throat> bazen şeyleri benim gözüme çarptı. Bu eski yapılar, bu eski çeşme, çeşmeler bin dokuz yüz yetmiş üçte yapılmış. Sarıcan'da öyle bir şey yok. Hepsini yıkmışlar belediye. Burada birkaç tane çok güzel tarihi evler var. Arkadaşım biri diyor belediye bir sürüsünü de yıkmış. Ondan dolayı biz bizim kültürüm, biz kültürümüzde de yani yok etmişiz. Ya şu evler en azından ne bileyim belki yüz yıl, seksen yıl, yüz yıl önce yapılmış evler. Var, yıkıyorlar. Çağ atlattık ya. Hani modernleşiyoruz ya, tarihimizi yok ediyoruz <laughs> ve modernleşiyoruz. Bak burada da çok eski bir duvar var. Bu da herhalde eski çeşme. Tabii ben bu çeşmeyi hatırlıyorum ya. Bu taşlı çeşme. Çocukluğumda, gençliğimde gelip gidiyorduk yere. Murat Nehri Hafızası Rehabilitasyon Projesi. Maşallah. Ne kadar da ağır bir yazı. Ben böyle bir yukarı doğru gideyim. Yerin yani bu eski şeyleri var. Bunlar güzel ama sahip çıksınlar. Belediye gelip bunları yok etmesin. Bu yünlerini de atmışlar, kurutuyorlar. Yeşillik de çok yerde. Bu yol da böyle yukarı doğru gidiyor. Mustafa abiyi görmek istedim. Bir bakalım evini görebilir miyiz?